Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersinin ilk ünitesi Peygamberimizin Mekke Yılları ile birlikteyiz. Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur. Annesinin adı Amine, babasının adı ise Abdullah'tır. Daha doğmadan babasını kaybetmiştir. Bu yüzden dolayı doğduğunda dedesi torununa Muhammed, annesi de Ahmet ismini vermiştir. Mekke'de yeni doğan çocuklar genellikle süt annelere verilirdi. Peygamber Efendimiz de Halime isminde bir süt anneye verilmiştir. Süt annesi Halime, süt babası Haris, süt kardeşleri Şeyma, Üneyse ve Abdullah ile birlikte dört yıl yaşamıştır. dört yılın sonunda annesine teslim edilmiştir. altı yaşına kadar annesiyle kalan Hazreti Muhammed çıktıkları bir ziyaret yolculuğu dönüşünde annesini de kaybetmiştir. Bu durum üzerine dadısı Ümmü Eymen Hazreti Muhammed'i dedesi Abdülmuttalib'e teslim etmiştir. sekiz yaşına kadar dedesiyle birlikte yaşayan Hazreti Muhammed dedesi de vefat edince amcasına teslim edilmiştir. Evleninceye kadar amcasıyla yaşayan Hazreti Muhammed bu zaman zarfında ticareti de öğrenmiştir. Amcasıyla çıktıkları bir ticaret yolculuğunda Busra denilen yerde Rahip Bahira tarafından kendisinin gelecek olan son peygamberin özelliklerini taşıdığı da anlaşılmıştır. Peygamberimiz gençlik yıllarında Hılfül Füdül yani Erdemliler topluluğuna da katılmıştır. Hazreti Hatice ile evlenmiş, bu evlilikten altı tane çocuğu dünyaya gelmiştir. Çocuklarının isimleri Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah ve Kasım'dır. Mariye isimli eşinden de İbrahim isminde bir oğlu daha olmuştur. Toplamda yedi tane çocuğu dünyaya gelmiştir. Peygamberimiz Hacerül Esved taşının yerine konulması hususunda Kabe hakemliği de yapmıştır. Hazreti Muhammed'e ilk vahiy Hira Nur mağarasında Alak suresinin ilk beş ayetiyle gelmiştir. Alak suresinin ilk beş ayetinde insanı Allah'ın yarattığından, bilgiden ve öğrenmekten, kalemden, okumaktan, Allah'ın yaratıcılığından ve cömertliğinden bahsedilir. Peygamberimize ilk iman eden insanlar Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir ve Zeyd bin Harise olmuştur. Bu gizli davet dönemi bir müddet sürmüştür. Gizli davet dönemi Allah'ın emriyle açıktan davet dönemine dönüşmüştür. Açıktan davet döneminde Peygamberimiz tüm Mekke halkını İslam'a davet etmiştir. Müslümanların gün geçtikçe çoğaldığını gören müşrikler onlara zulüm ve baskı yapmaya başlamışlardır. Bu zulüm ve baskıdan dolayı bunalan Müslümanlar altı yüz on beş ve altı yüz on altı yıllarında Habeşistan'a gizlice hicret etmeye başlamışlardır.
Müşrikler Müslümanlara baskılarını daha da artırmış, hatta sosyal boykot da uygulamışlardır. Peygamberimizin eşi, eşi Hazreti Hatice'nin ve amcası Ebu Talib'in aynı sene vefat etmesine İslam tarihinde Senetül Hüzün, Hüzün Yılı denilmektedir. Peygamberimiz yeni yurt arayışları ve İslam'a davet amaçlı Taif'e bir yolculukta bulunmuştur. Taifliler Peygamber Efendimiz'i kötü bir şekilde karşılamışlardır. Peygamber Efendimiz de üzgün bir şekilde Taif'i terk etmiştir. Bu olaydan hemen sonra İsra ve Miraç hadisesi gerçekleşmiştir. Peygamberimizin bir gece Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesine İsra, oradan da göğe yükseltilerek Allah ile görüşmesine ise Miraç adı verilir. İsra sözlükte gece yürüyüşü, Miraç ise göğe çıkma, yükselme, çıkılacak yüksek yer manasına gelir. Medine'den gelen altı kişi Akabe'de Peygamberimizle görüşmüş ve Müslüman olmuşlardır. Peygamberimize biat etmişlerdir. Bu olaya birinci Akabe biatı denir. Birinci Akabe biatında Esad bin Zürare, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Ukbe bin Amir, Kutbe bin Amir, Ubade bin Samit bulunmuştur. Bu kişiler gelecek yıl yine Akabe'de buluşmak üzere Peygamberimizle sözleşmişlerdir. Ertesi yıl yine Akabe'de yetmiş beş kişilik bir grupla gelerek Peygamberimizle biat etmişlerdir. Bu olaya da ikinci Akabe biatı denir. Peygamberimiz ikinci Akabe biatından sonra Müslümanların Medine'ye hicret etmesini istemiştir. Hicretin başlıca sebeplerini Mekke'de baskı ve zulmün artması, Müslümanların can, mal ve din güvenliğinin olmaması, İslam'ın yaşanmasına izin verilmemesi, İslam'ı Mekke dışında yayma arzusu ve isteği olarak sıralayabiliriz. Hicretten sonra Müslümanlar ibadetlerini rahatça yapabildiler, bağımsız bir toplum oldular, İslamiyet'i hızla yayma fırsatı buldular, müş- müşriklerin baskılarından kurtuldular, inançlarını serbestçe ifade edebildiler, güvenli bir hayata kavuştular. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettikten hemen sonra Mescid-i Nebi'yi inşa ettirmiş, yanına ailesinin kalabileceği odalarda yapılmıştır. Ayrıca Suffe denilen bir yer daha yapılmıştır. Burada sahabeler ilim öğrenmekteydi. Buradaki sahabeye de Ashab-ı Suffe adı verilmiştir. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacir, Medineli Müslümanlara ise Ensar adı verilir. Peygamberimiz Ensar ve muhacir arasında muahat yani kardeşleştirme hareketini de başlatmıştır.
Peygamberimiz Müslümanların daha rahat yaşayabilmesi için Yahudi kavimle, e, Yahudi e, kabileleriyle ve diğer bazı kabilelerle Medine Sözleşmesi'ni yapmıştır. Ayrıca Bedir, Uhud ve Hendek savaşları yapılmıştır. Bedir Savaşı Müslümanların askeri ve siyasi olarak kazandığı ilk zafer olarak bilinir. Uhud Savaşı Peygamberimizin sözünü dinlemenin önemini kavradıkları bir savaştır. Hendek Savaşı ise ismini Müslümanların derin hendekler kazarak kazandığı için bu isimle anılmıştır. Hendek Savaşı olarak. Mekke fethedilmiştir. Peygamberimizin ilk ve son olarak yaptığı hacca veda haccı, veda haccı sırasında Arafat'ta yüz bini aşkın Müslümana yaptığı konuşmaya ise veda hutbesi adı verilir. Veda hutbesi Müslümanlar için önemli bir konuşmadır. Peygamberimiz altı yüz otuz iki yılında Medine'de vefat etmiştir. Ravza-i Mutahhara, peygamberin kabrinin bulunduğu yer anlamına gelir. Peygamberin Medine'deki mescidinde kabri ile minberi arasındaki tertemiz gül bahçesi anlamına gelen bölüme verilen isimdir. Böylelikle ünitemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.